Evet, 21 Haziran Pazar günü hazırlıklarımızı yaptık. Çok sevdiğim kardeşlerimin aileleri için özel hazırlıklar yaptım. İnşallah onlara ulaştıracağız. Allah nasip ederse. Evet, bir tarafta kırmızı kapya biberimiz, domatesimiz, tavuk kanadımız, tavuk şişlerimiz göğsünden, ciğer var ve etimiz var. İnşallah bunları güzelce hazırlayıp özel paketler halinde çok sevdiğim kardeşlerimin ailelerine ulaştıracağım. Allah nasip ederse, Rabbim utandırmazsa. Yiyecek olanlara şimdiden afiyet olsun, şifa olsun. Rabbim daha güzellerini, daha güzel bir şekilde, daha güzel bir ortamda, herkesin sevineceği bir ortamda, herkesin hasretle beklediği sevdiklerinin olmuş olduğu bir ortamda daha güzellerini yapmayı Rabbim bize nasip etsin inşallah. Allah'a emanet olun. Bize de duada unutmayın inşallah.